Şahit olmayanların yüzdesinin, olanlarınkini hiçmiş gibi örttüğü bir mevzu. Bilmek yetmiyor. Bazen görmek de. Yutağına takılı kalan öğütülmüş buğdayın, soluk sıkıntısı yaşattığı 3. saniye ve kurtuluş. Tekrarı yaşanana kadar aklını zerre dereke kurcalamayacak kadar unutkanlık. O 3 saniyeyi tamamlayamamak bazen terk edilgen kılıyor şahit olanı. Davranışlarını kontrol edemediğin bir dibe vuruş nirvanası. Nesnelerle arkadaş yaratıp kendini reenkarne ettiğin bir zemin. Etkilerine tepki veremeyecek denli cansız bir kaktüs düşün. Bazen düşünmemek elzem geliyor, farkındayım. Karmaşa diyorum ben buna. Öyle demiş biri. İçinden çıkamadığın anda yeni bir meta inşası yahut. Belli ki bahara kadar yaşayamadık biz de. Tükürdüğünü yalamaktan pişmanlık bile anlamını unutturdu terk edilgene. Lehine hiçbir pozitif sonuç çıkmadığı kararlar aldırır bu edilgenlik. Başrol olmadığını düşünsene biraz. Düşünmemenin elzem olduğunu hatırlatacak birkaç telkin daha. Doğru ya. Sorular artık azalıyor zannımca. Hülasa sorunlar başını aldı gitti. Yokuz. Hayatın ensesinden tutup portmantoya astığı adamlarız. Ve bu yüzden ölüm esanstır.
Haye haye.